Merhaba çocuklar, Babalar Günü yaklaşıyor. Bizler için çok değerli olan babalarımıza küçük sürprizler yapmak istedim. Yani çok pahalı hediyeler yerine onlara yapacağımız en büyük hediye vereceğimiz sevgidir. Ve bu sevgimizi de kravatın altına yazabilir. Hatta onlara kendi fotoğraflarımızdan oluşan güzel sözler yazdığımız bir tebrik kartı oluşabilir. Peki siz de bu etkinliği beğendiyseniz önce bir malzemelere bakalım, sonra da nasıl yapıldığını görelim. Malzemelerimiz iki tane renkli fotokopi kağıdı. Eğer renkli fotokopi kağıdı bulamadıysanız el işi kağıtlarıyla da yapabiliriz. Ya da A4 kağıdı varsa A4 kağıdıyla da yapıp boyayarak renklendirebiliriz. Bir adet stik yapışkan, makas, çizebilmemiz için kurşun kalem, hatta keçeli bir kalem de olursa güzel olur. Cetvel, farklı şekiller çizebileceğimiz bir cetvel ya da farklı farklı materyaller olabilir. Bunun yanı sıra sulu boya, kuru boya ya da pastel boya, bu üçünden birini seçebilirsiniz. Ve babamızla olan bir fotoğrafı bulup içerisine süsleme olarak yapabiliriz. Peki her şey hazır olduğuna göre videomuz başlasın. Arkadaşlar tebrik kartıma başlarken önce kağıdımın bir tanesini alıyorum. Gömlek yapımıyla başlayacağım. Şu şekilde ortadan ikiye katlıyorum. Ortadan ikiye katladıktan sonra ön tarafı bir kere daha katlayacağım ki ortada şöyle bir çizgi oluşturmasını sağlayacağım. Şu şekilde. Yani benim gömleğimin tam ortası burası olduğunu fark edeceğim. Bunu arka tarafa da şöyle katlarsam tekrardan düz olmasını sağlıyorum. Sadece bana burada nerenin orta kısım olduğunu belli ediyor. Şimdi cetvelimizle yukarıdan 4 santimlik bir iz bırakıyorum. 1, 2, 3, 4. Aynı şekilde buradan da bırakıyorum. Bu sayede yukarıdan şöyle 4 santimlik bir alan oluşturduğumu belli ediyorum. Fark ettiyseniz çok bastırarak çizmedim. Çünkü çok büyük iz kalsın istemiyorum. Neden? 2,5-3 santim aralığında bir yeri çizerken onu daha kalın yapıyorum. Çünkü keseceğim yeri belirleyeceğim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu alanları kesip katlayacağız. Ama burayı kestikten sonra katlayabilirim de şu tarafı katlayamıyorum. Onun için bu alanı şöyle çıkarmam gerekiyor. Daha sonra da bu çizdiğim yerleri keserek gömleğimizin yakasını oluşturacağım. Bunu iki yakayı birleştirirken bakın şurada daha önce belirlediğim çizgim bana yol gösteriyor. Yani şöyle yukarılara kalmıyor.
Bu alanı yapıştıracağız ama şu an yapıştırmıyorum çünkü kravatını getirmem gerekiyor. Bir de yakanın arka tarafındaki kalan fazla bölgeyi artık kesip atabilirim. Bunu da yaparken şu şekilde o hizadan katlayarak tam neresine denk geleceğini bulup kolaylıkla kesebilirim. Evet, gömleğimiz hazır. Şimdi kravatımıza geçelim. Kravatımız için bize sayfanın hepsi değil, sadece şu kısmı yeterli olacaktır. Bunun için de şöyle bir şey yapacağım. Ne kadarlık katladığımı size daha iyi gösterebilmek için bir 4 santim katladım. Fazla bile, 3 santim 2 santim bile kurtarır. Bunun için şöyle bir şey yapacağız. Kravatımızın bağlama noktasını şu şekilde üçgen gibi getireceğim ama üçgenin tamamını katlamıyorum. Daha sonra bunu şu şekilde açıyorum. Geri kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bir Z harfine benzedi. Yani şöyle şurada bir üçgenimiz var. Şurada bir üçgenimiz var. Kendisi de bir üçgen. Daha rahat anlaşılır. Bunu böyle yapmamın sebebi birazdan kestiğim zaman diğer tarafta simetrisi oluşacak. Evet. Şöyle açıyorum. Gördüğünüz gibi kravatımın şöyle simetrisi oluştu. Bunu farklı şekilde nasıl yapabiliriz? Yukarıdan üçgen gibi geliyor. Kendisi üçgen gibi gidiyor. Aşağıda da bir üçgen var. Şimdi arkadaşlar geriye kalan bunu yapıştırdıktan sonra süslememiz. Ama yapıştırmadan önce ben süsleme yapalım istiyorum. Süslememizi de nasıl yapabiliriz? Şöyle alt tarafına başka bir kağıt getirelim. Daha rahat görünsün. Şimdi kravatımızı süslemeye hazırız. Cetvelimle ben buna farklı farklı kareler oluşturacağım ve bunu boyayacağım. Ama kareleri farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yatay çizgiler çiziyorum. Farklı büyüklükte çiziyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar karelerimizi çizdim. Bunların içerisine pastel boyalarımla her birini farklı renkte boyayacağım. Bazı yerlerini boyamayacağım. Sade olan sarı kalsın istiyorum. Peki sadece kare ve pastel boyayla mı yapılır? Bence bir düz çizgi ve kuru boyayla yapılabilir. Bir bakın bakalım. İsterseniz bu şekilde çizgiler çekerek daha sonra onları kuru boyayla da boyayabilirsiniz. Düz çizgi ve kuru boyayı beğendiniz mi bilmiyorum. Yani belki de sulu boyayla da yapılabilir. Hatta dairelerle yapılabilir. Bir bakın bakalım. O zaman şuraya da bir dairemi yapalım. Şöyle. Siz tabii kalem, bardak altı gibi böyle farklı farklı materyallerle de yuvarlak çizebilirsiniz. Peki o zaman şuraya güzel bir pembe yapayım. Peki ben bunu bitireyim. Siz artık o kareli ve pastel boyalıya devam edin. Arkadaşlarım siz o videoları izlerken ben de bunu bitirdim sayılır. Yani farklı farklı desenlerden oluşturabiliriz. Bunları da siz artık kendi keyfinize göre, kendi zevkinize göre pastel boya, kuru boya, sulu boya gibi farklı materyallerle yapabilir ya da şekiller çizebilirsiniz. Peki ben bunu yaparken eğer beğendiyseniz bu videoyu beğenebilir, abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kareli şekilde boyamam bitti. Şimdi sırada bunu buraya sabitlemek var. Peki bunu sabitlerken şöyle bir şey yapacağım. Önce şöyle bir ölçümünü alayım. Bunu yaparken de şu bitiş kısmını birleşim kısmına denk getirelim. Alt kısmını da hani daha önce çizmiştik ya şu çizgimizi. Onu şöyle sağa sola gelmeyecek şekilde düzgün bir şekil verebiliriz. Yapışkanımızla önce şöyle yapışkanımı sürüyorum ve buraya yapıştırıyorum. Farkındaysanız sadece şu uç kısmını yapıştırdım. Çünkü bu şekilde kravatın kalkmasını istiyorum. Daha sonra yakalarını da yapıştıracağım. Ama yakaların şu uç kısımlarına sürmüyorum. Yapıştıktan sonra şöyle biraz yakası kalkarsa daha hoş görünebilir. Evet. Hoş oldu değil mi? Peki. Şimdi yakasını süsleyelim biraz. Mesela bir kuru boyamla, mesela kırmızıyla şöyle dikiş izleri yapabilirim.
Evet, bu süsleme kısmı bizlerin yaratıcılığına bağlı. Kravatın yerini belli etmek istiyorum. Bu sayede hem güzel görünecektir, hem kravatın alt tarafına bir süsleme yapacağımız zaman, hatta bir sürpriz not bırakacağımız zaman daha güzel, belirgin olacaktır. Evet. Gördük mü? Bu alana şimdi Babalar Günü ile ilgili bir kutlama mesajımızı artık yazabiliriz. Evet, çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar artık birer tane de şey yapalım, düğme yapalım. Düğmem için yuvarlak kesmem gerekiyor. Bunun için şöyle ben cetvelimden yardım alayım. Tabii bunu illa cetvel olarak yapmanıza gerek yok. İçine de şöyle 4 tane delik yapalım. Bunu gerçek düğmelerle de yapabilirsiniz. Onun için de sürülebilir yapışkan yerine sıcak silikon ya da solvent yapıştırıcı gerekir. Ama ben bunu yapmak istedim. Evet, düğmelerimiz hazır. Şimdi düğmelerimizi yapıştıralım. Şöyle sürdükten sonra. Evet, süper oldu. Şimdi arkadaşlar fark ettiğiniz gibi şurada mesajımız gizli. Evet arkadaşlar, şimdi ön kapağımız hazır. Buraya istediğiniz süslemeleri de tabii ki yapabilirsiniz. Kravatımızın altında Babalar Günü mesajımız saklandı ve buraya artık fotoğrafımızı yapıştıralım. İstediğimiz gibi yazıları yazıp süslemeye yaptıktan sonra bu bölgeye de güzel bir sözler, mektup ya da şiir yazılabilir. Evet, kartlarımız hazır. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Babalarımıza küçük sürpriz yapmayı unutmayalım. Ben de buradan tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyor, ellerinden öpüyor, sağlık ve mutluluk diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Babalar Gününüz kutlu olsun.